Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir tane İngilizce hikaye okuyup onun Türkçe çevirisini yapacağım. Hikayemizin adı The Secret of the Old Tree, Yaşlı Ağacın Sırrı. Hikayemiz sekiz bölümden oluşuyor. Bunlar Chapter one, The Talking Owl, Chapter two, The Magic Door, Chapter three, The Treasure Map, Chapter four, Into Frost, Chapter five, The Puzzle Stone, Chapter six, The Garden of the Gate, Chapter seven, The Final Test, Chapter eight, Home with Magic. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzle başlıyoruz. Chapter one, The Talking Owl. Bölüm bir. Konuşan Baykuş. Tom is a little boy. Tom küçük bir çocuktur. He lives in a small village with his mother and father. Annesi ve babasıyla birlikte küçük bir köyde yaşar. Every day he walks to school through the forest. Her gün ormanın içinden geçerek okula yürür. He likes the sound of the birds and the smell of the trees. Kuşların sesini, ağaçların kokusunu sever. In the middle of the forest there is an old tree. Ormanın ortasında yaşlı bir ağaç vardır. The tree is very big, very tall and very strange. Ağaç çok büyük, çok uzun ve çok gariptir. It has a hole in the middle and its branches look like arms. Ortasında bir delik vardır ve dalları kollar gibi görünür. Tom always sees an owl on the tree. Tom her zaman ağacın üzerinde bir baykuş görür. The owl is white and quiet. Baykuş beyazdır ve sessizdir. Every morning the owl looks at Tom. Her sabah baykuş Tom'a bakar. Tom looks back and smiles. Tom da ona bakar ve gülümser. One morning something strange happens. Bir sabah garip bir şey olur. The owl talks. Baykuş konuşur. It says, Tom, do you want to know a secret? Der ki, Tom, bir sır öğrenmek ister misin? Tom is very surprised. Tom çok şaşırır. He says, yes I do. Evet isterim der. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümümüze geçiyoruz. Chapter two, The Magic Door. Bölüm iki. Sihirli Kapı. The owl says, "This tree hides a magic door." Baykuş der ki, bu ağaç sihirli bir kapıyı saklıyor. At night, the door opens. Inside, there is a special world. Gece olunca kapı açılır. İçeride özel bir dünya vardır. Tom is scared, but also very curious. Tom korkar ama aynı zamanda çok merak eder. He says, "I back tonight." Bu gece geri geleceğim der. That night, Tom takes a flashlight. O gece Tom bir el feneri alır. He walks to the tree. Ağaca doğru yürür. The forest is dark and quiet. Orman karanlık ve sessizdir. The moon shines, the wind with blows. Ay parlar, rüzgar eser. Suddenly the tree glows. Birdenbire ağaç bar- parlamaya başlar. A golden door appears. Altın bir kapı belirir. The door opens slowly. Kapı yavaşça açılır. Tom takes a deep breath. Tom derin bir nefes alır. He steps inside. İçeri adım atar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.